خواجه نظام الملک رو برش میگردونن اصفهان و داخل همین باغ بزرگ که محل زندگیش بوده به خاک سپرده می‌شه.
İçinden ırmak geçen bu geniş bahçe, oldukça yeşil ve muhteşem bir bahçe olup, Selçuklu Devleti'nin başkenti İsfahan şehrinde Hoca Nizamülmülk'ün ikametgahı ve dershanelerinin bir kısmı olmuştur. Eski çağlardan günümüze kadar İsfahan'da gömülüdür ve yaşadığı bu büyük bahçenin içine gömülmüştür. Bir rivayete göre Hoca Nizamülmülk'ün vefatından 18 gün sonra, bir rivayete göre Hoca Nizamülmülk'ün vefatından 33 gün sonra Selçuklu Sultanı Melikşah, Bağdat şehrinde Abbasi halifeleri tarafından zehirlendi. Sultan Melikşah el-Mülk burada defnedilmiştir. Bu külliyede özel bir mezarlık ve Selçuklu hükümetinden başka bir aile defnedilmiştir.
منتها به خاطر اینکه پادشاهی دولت سلجوقی توی این مجموعه به خاک سپرده می‌شن، اینجا یه جای حساسی می‌شه. 20 سال بعد از پایان حکومت سلجوقی‌ها، مغول‌ها تو ایران شورش می‌کنن به طمع اینکه حکومت رو به دست بگیرن. اصفهان رو می‌گیرن. یکی از جاهایی که آسیب خیلی زیادی تو شهر اصفهان بهش می‌زنن همین باغ بزرگه. این باغ بزرگ رو کلا با خاک یکسان می‌کنن. کتاب‌ها و سندهای مهمی که مربوط به خواجه نظام الملک و مشاهیر دوره سلجوقی بوده را همه رو غارت می‌کنن و سنگ‌های قبر نفیسی که برای پادشاهی دوره سلجوقی اینجا بوده را بهش آسیب می‌زنن. دوره‌های بعد که باز میان اینجا رو درست کنن، مرمتش کنن، این باغ بزرگ دیگه تجزیه شده بوده. از این باغ بزرگ این بنای امروزی ساخته می‌شه.
Ancak Selçuklu Devleti'nin kralları bu külliyede gömülü olduğu için hassas bir yer haline gelir. Selçuklu hakimiyetinin sona ermesinden 20 yıl sonra Moğollar yönetimi ele geçirmek arzusuyla İran'da ayaklandılar ve İran'dan biri olan İsfahan'ı aldılar. İsfahan şehrinde çok zarar görmüş yerler burası zarar veriyorlar onların bu büyük bahçe ikiye bölünmüş, bu büyük bahçeden bu modern bina yapılıyor.
Bu mahallenin bugünkü isimlerinden biri de Peşeler Mahallesi'dir. Muz ağacının adı buradan alınmıştır. Bu Selçuklu dönemi bahçesinden kalan son ağaç birkaç yıl öncesine kadar buradaydı, yer hala oradaydı ama İsfahan'da yaşanan kuraklık ve içinde hiç su kalmaması nedeniyle bu ağaç bir gecede kurudu ve ateşi yükseldi. Bu yüzden bu ağacın gövdeleri bu şonik helikopterlerle, çok büyük helikopterlerle geldi ve onları Çehel'e nakletti. Müze bahçesi bu koleksiyonun önemli tarihi belgelerinden biri olduğu için sütun ve gövdeleri burada tutulmaktadır. Koleksiyonun tarihi böyleydi. Bu koleksiyonun bugüne kadar başına gelenler, şimdi sizleri burada bulunan bu mezar taşlarıyla tanıştıracağız. İran tarihinde yaklaşık 30 hanedanımız var. İran farklı hükümetler ve farklı etnik kökenler tarafından yönetiliyordu. İran tarihindeki en geniş bölge 2500 yıl önce Ahameniş dönemiydi. O dönemde İran ve modern Türkiye birdi ve birleşik. 1700 yıl önce Sasani döneminde İran ve Türkiye yeniden birleşti ve birleşti. Ancak Selçuklular öncesinde İran, Türkiye ve çevre ülkeler Selçuklu yönetimi tarafından birbirinden ayrılmıştı. Selçuklu hükümeti ile bütün bu ülkeler tek bayrak altında birleşir. Büyük Selçuklu Devleti'nin bayrağı İran tarihinin yiğit aslanı Sultan Alparslan'a, dünyanın en adaletli hükümdarı Sultan Melikşah Selçuk'a geçer. İran'ın İslam'dan sonraki tarihi. Bu türbenin bu tarafında İran tarihinin en büyük, en güçlü ve adil kralı olan Sultan Melikşah Selçuklu'nun türbesi bulunmaktadır.
بعد از
Bu mezar taşının bu tarafında Melikşah Selçuklu'nun üçüncü eşi Mahmolek ile Sultan I. Mahmud'un annesi Türkan Hatun'un mezar taşı bulunmaktadır.
Bu yazı Türkan Hatun.
Tabii.
Türkan Hatun. Kesin. Mahmuli.
نه نه.
O çocuk.
Kitabesinde bulunan bu mezar taşının bu tarafında bu külliyede gömülü olan Safevi dönemi şair ve mutasavvıflarından Muhammed Mümin'in takdimi yapılmaktadır.
Muhammed Mümin.
محمد مومن. اینجا ببخشید.
Thank you.
Oku oku diyor.
محمد مومن.
Thank you so much.
Elimizdeki bu mezar taşının yan tarafı, kitabesinde bir olayda şehit olan ve şehit olarak anılan Timurlu dönemi bakanlarından Seyyid Mir Ali Şehid'e tanıtılmaktadır. Bu yüzden bu mezar taşı kırmızıdır. Genel olarak biz Müslümanlar, din ve din yolunda şehit olanın şehit ve ölümsüz olduğuna inanırız. Bu nedenle mezar taşında ölümsüzlüğün de simgesi olan servi ağacı sembolü kullanılmıştır.
Hı hı.
Bu mezar taşının bu tarafında İran tarihinin ve sadece İran tarihinin en büyük ve en şerefli nazırlarından biri olan Hoca Nizamülmülk'ün mezar taşı var. Mukayese edebileceğimiz kimse yok. Hoca Nizamülmülk ile şeref bakımından, fakat aynı zamanda diğer komşu ülkelerde de onların eski tarihleri vardır. Hoca Nizamülmülk yaklaşık 50 yıl Selçuklu Devleti'nde görev yaptı, saray katipliğinden başlayıp hükümetin başbakanı pozisyonuna kadar yükseldi. İran tarihinin 5 büyük kralı olan Hoca Nizamülmülk, onun okulunda büyümüş ve Sultan Alparslan, Sultan Malek Şah, Sultan Berkiyar, Sultan Muhammed Tepar, Sultan Sencar'ı okumuştur. Bu nedenle Selçuklu hükümdarları Hoca Nizamülmülk'e Türkçe'de baba anlamına gelen Atabak unvanıyla hitap ederlerdi ve Hoca Nizamülmülk'ün Selçuklu hükümetindeki büyük konumunun sebebi de budur.
Az önce gittiğimiz yer Selçuklu hükümdarı Melikşah ve onun veziri Nizamülmülk'ün kabriydi, türbesiydi. Nizamülmülk'ün yaşadığı evmiş orası. O eve kendisini defnetmişler. Daha sonra Melikşah'ı da öldüğü yerden, vefat ettiği yerden getirterek oraya defnetmişler. Çok ilginç bir ortamdı yani ufacık bir yerde koca Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın kabrini ziyaret etmiş olduk. Bu arada İranlılar Melikşah'ı ve Nizamülmülk'ü kendi ataları olarak kabul ederek o minvalde sahip çıkıyorlar. Farsi'yi kabul ediyorlar anladığım kadarıyla. Durum bu şekilde. Duygusal bir ortamdı yani. Şimdi ise Mollabaşı House diye bir yere geldik. Burası da tarihi bir evmiş. Yine İsfahan'dayız.
Burası da İsfahan'daki bugünkü son durağımız Vank Katedrali. Ermeniler tarafından yapılmış bir katedral. Böyle toplu külliye şeklinde. Bir kısmı müze, bir kısmı kilise. Farklı farklı yerleri var. Hem Avrupa kilise mimarisi hem Orta Doğu mimarisi karışık bir yapısı var. Şu pencerelerin yapısı çok güzel ya. Delikli delikli. Ahşap kapılar.
Evet. Gelin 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 gelin. Süper. Bu fotoğraf derecelik bir şey arkadaşlar.
Burası müze olan kısım. Burada İran Ermenilerinin tarih içerisinde kullandığı eşyaları, kıyafetleri, geleneksel el aletleri, sanatları yer alıyor. Müzeden sonra sanırım kilise kısmına gideceğiz. Oh my. Her yer tasvir, her yer. İşte böyle yerlere bayılıyorum. Ve yine kubbeli yapı, tıpkı camilerdeki gibi. Ben bunların fotoğrafını detaylı çekeceğim. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Burası da İsfahan'ın tarihi 3 köprüsü. Yatağı değiştirdikleri için sanırım su kurumuş. Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Daha sonra çarşıya gidip alışveriş yapacağız. Günü böyle kapatacağız. Bu köprünün altında da insanlar vakit geçiriyor, nargile içiyor, şarkı söylüyorlar. Çeşit çeşit insan işte.
Canım ne yapacaksın? Gerekirse apartta kalacağız artık. Biraz şey yapmış. Zorlu çıkartıyor.
Zorlu çıkartıyor.
Bir de eniştemin babasının arkadaşı o kadar da yükseklik kalmış adam.
Hı. Bizim meydanda dükkanımız var.
Bizim mi Girdi meydanda?
Küçük <laughs> Gezi meydanda hem de stalanına yakın yani. Çürümüş. Ha, biz şurada alırız. Kimle? Zeynep, evet. Zeynep öyle.
بریم اونجا که دل می‌خواد، بریم اونجا که دل می‌خواد.